Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da bugün değişik bir tatlı yapıyoruz ve güzel böyle kakaolu toplar hazırlayacağız Fulya'yla beraber. Bir tane baton kekimiz var kakaolu. Onu böyle güzel ince ince ufaladık. Elimizle onunla böyle ufaladıktan sonra bir işlemimiz var. Bir bardak süt kullanacağım arkadaşlar. Bir bardak süt kullanıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Ve şu anda Fulya mutfakta da iki tane 150, 200 gram yakında çikolatamız var. Onları eritiyor. Evet, güzel. Malzemeyi hazırladık arkadaşlar. Onları küçük küçük şu anda yağlı kağıtımız olan bir tabağa düzeltiyorum. Ve Fulya'mız da hala şeyle meşgul. Neydi?
Makarna yemek.
Makarna gibi bir taraftan, evet. Diğer taraftan da çikolata eritiyoruz mikrodalgada. Ve arkadaşlar toplarımızı yaptıktan sonra erittiğim çikolatayı böyle üzerine gezdirmeye devam ediyorum. Ve güzel bir kakaolu toplar hazırlıyorum. Çikolatalı kakaolu toplar. Kekten yaptık bunları arkadaşlar. Ondan sonra böyle gayet de güzel oluyor. Ve bugün Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da kakaolu, çikolatalı güzel toplar hazırladık. Çayların ve kahvelerin yanında mükemmel oluyor arkadaşlar. Yeni bir tatla görüşelim. Hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.